Şimdi pazarcılar sabah erken saatlerde tezgah açacakları yere gitti ama tezgahlarını açamadı. Çünkü oraya bir araba park etmişti. Hemen belediyeyi aradılar. Belediyeden bir çözüm gelmeyince çözümü kendileri buldular. Ama o buldukları çözüm pazara gelenleri isyan ettirdi.
Onu niye bırakmışlar orada hakikaten? Allah Allah. Onu bilen biri değil, bilmeyen biri bırakmış.
Ya bilmiyordu ya da unuttu. Pazarın kurulacağı yere otomobilini park edip gitti. Ortaya bu görüntü çıktı.
Ne arıyor bu araba burada? Normalmiş.
Olacak iş mi buraya?
Avcılar'da sokak arasına kurulan semt pazarında tezgah açmaya gelen esnaf kaldırımdaki otomobili görünce neye uğradığını şaşırdı.
Sabah geldik, oraya giremiyoruz. Rezillik ya, belediye söyledim, belediye ben karışmam diye, almam diye.
Pazarcılar güç birliği yapıp aracı biraz oynattı ama çare olmadı.
Çektik buraya, burası böyle beş altı kişi, çektik burayı, böyle kaldı yani.
Otomobilde müşterilerin yürüdüğü yolun tam ortasında kaldı. Herkes şaştı kaldı. Kamera şakası olduğunu düşünen bile oldu.
Kimin arabası bu?
Gelişi gidişi her tarafı engelliyor. Yani daha duyarlı olması lazım sahiplerinin.
Bilerek mi yapıldı böyle bir şey? İnsanların hani tepkisini ölçmek için bazen böyle sosyal deneyler yapılıyor ya. Acaba öyle bir şey mi diye düşündüm bir taraftan da yani.
Pazarın ortasındaki araç öylece kaldı. Düşüncesiz araç sahibi alışverişe gelenleri isyan ettirdi.
Yani onu görünce şaşırdım. Ne işi var bunun burada diye. Olmaması gereken bir şey ama demek ki bırakmışlar düşüncesiz birisi.
Pazarın ortasında olmaması lazım. Yolu kapatıyor.